Gel bakalım. Ada pabucu yarım.
Çık dışarıya oynayalım.
Hadi yakala beni. Ada gel. Arkandayım. Ada kafanda zıplayan bir top var. Kafanda zıplayan bir top var. Bak Adanın şu an ağzının içine girdim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber birbirinden harika Ada ile küçük gizli bug'ları göstereceğiz. Bu arada bunu arkadaşınız olmadan yapamıyorsunuz maalesef. Ada gel bakalım. Arkadaşlar bu videodaki amacımız futbol kıyafetlerini giyip bu şekilde arkadaşlar bir bug var. O bug'ı bir şekilde yapıp sağdan kaçıp arkadaşlar kıyafetli bir şekilde etrafta takılmak, gezmek, öyle söyleyeyim. Şimdi Ada da gelsin. Ada merhaba, nasılsın? Arkadaşlar şimdi ben kendi kombinimi, klasik kombinimi yapıyorum. Hatta bak ben panter kaleci olduğum için arkadaşlar bakın panter skin'i yapacağım. Evet arkadaşlar ben artık panter kaleci var ya, öyle diyorlar ya, panter kaleciyim. Ada gel bakalım. Bakın abi bizde oyun bozuldu. Bu bobun içine falan böyle bu şekilde geçebiliyoruz bakın. Görüyor musunuz? Şu an içindeyim. Ada gir bakayım sen. Senin bobun nerede? Arkadaşlar Adanın bobu da farklı yerde bu arada. Cihazlarda bir problem çıktı. Oyun vallahi serverlara çöktü, bir şeyler oldu. Arkadaşlar sol altta gördüğünüz gibi 12.1.3'te oynuyoruz. Yani yeni güncelleme geçen hafta falan geldi. Bir haftadır kesinlikle oyunda çok bir bug kalmadı arkadaşlar. Bayağı bir şey kaldırdılar. Gerçekten üzgünüz topluluk olarak. Ada gel bakalım. Arkadaşlar formamızı giyeceğiz, tamam mı? Bir yere, köşeye, duvara sıkışıp bildiğiniz sahadan kaçacağız. Bakalım onu yapabilecek miyiz? Şu an bakın kırmızı formalıyım. Şu anda bilmeyenler için de göstereyim bakın. Şuraya geçtiğimiz zaman bak. Hop gördünüz arkadaşlar siliniyor. Biz bu silinmeyi aşacağız. Oyunun sıfır bug olsa bile biz gene bir şekilde bug yapacağız. Ada da gördüğünüz gibi mavi formalı, bakalım nasıl yapacağız. Şimdi gel bakalım. Ada bak ilk tutorial'ı anlatıyorum, tamam mı arkadaşlar, yapım sürecini. Şimdi bakın bu köşeye geliyoruz. Ben alta geçiyorum. Yani kim dışarı çıkmak istiyorsa, sağdan kaçmak istiyorsa o en alta geçiyor. Diğer arkadaşımız üst tarafa geçiyor, tamam mı? Zıplayacağız. Çöl tarafına doğru kaçmamız lazım. Ada gel. İlk ben göstereyim, sonra sen kaç. Çık üstüme. Şimdi arkadaşlar bakın böyle zıplamanız gerekiyor. Ama benim alta çıkmam lazım. Dur dur dur. Yukarıya kadar çıktık Ada. Aa bak gittim. Gördünüz mü? Hayır. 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 Düşüyoruz. Hayır bu olmadı ya. Durun arkadaşlar. Ayköy'e hemen dönelim. Ada hemen hemen hemen. Abi bu arada biz de bu bug'ı yaparsak dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, hype atmayı unutmayın dediğim gibi yeni bir şeyler öğrenirseniz bu videoda. Hadi bakalım, sizlerden de bu arada yeni bug'lar bekliyorum. Hadi gel bakalım. Şimdi arkadaşlar tekrar geldik yerimize. Bakalım bu sefer olacak mı? Ada bak şimdi formamızı alacağız, tamam mı? Vay be Ada bak benim tipim bak. Sen de mavi formayı giy. Mavi formayı giy. Şimdi bir emoji atayım. Of be. Ada sen benim emote at bakalım. Havalı görünecek miyiz? Ada bula bula onu mu buldun ya? Bir dakika arkadaşlar bak şöyle çekeceğim. Yap bakayım. Hop bak. <laughs> Adanın arkası dönükken çektim fotoğrafı. Vurma vurma dur, tamam sinirlenme. Sinirlenme gel bakalım. Aa bu arada Adanın sesini videoları duymak istiyorsanız yorumlara belirtin. Ona da bir mikrofon takacağım. Şimdi gel bakalım. Şimdi bu arada zor sağdan çıkmak. Doğru şeyi ayarlamanız lazım. Neredesin? Oha nereden geldin Ada? Bir dakika ben de yukarı çıkayım bir. Gel bir sadece normal zıpla. Geç altıma. Arkadaşlar bir de yukarıdan çıkmayı deneyelim. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla, oraya kadar mı çıkabiliyorsun? O zaman dur, şimdi göbek desteği yapacağız ben. Altıma geç. Altıma geç şimdi. Hazırsanız yapacağız. Yapacağız yapacağız hadi arkadaşlar bakın bu şekilde. Ada gitti. Ada gitme. Nereye gidiyorsun? Ada. <laughs> Ada.
Ada gitti ya. Abi bu şekilde olmuyor ya. Neyse biz aynı yere gidip geliyoruz. Messi gidiyor şimdi. Messi kaleciyle karşı karşıya. Kale boş. Messi vurdu ve gol. Neyse dur. Şimdi gol atmayalım, gel. Ada gel. Hazır mıyız? Bu sefer başaracağız arkadaşlar. Çok güzel bir şey olacak yaparsak. Çok olacak. Hayır gel yanıma. Bug'ı yapacağız. Yanıma gel. Yanıma gel. Canım arkadaşım yanıma gel. Tamam hayır, önce bug'ı yapmamız lazım. Daha başarmadık hiçbir şey. Hadi hazır mısın? Hadi bakalım arkadaşlar, bu sefer yapacağız inşallah. Ada sadece zıpla üstünde. Üstüne zıpla sadece, normal zıpla Ada. Ben bir yere çarpıyorum kafamı. Hadi Ada zıpla. Normal zıpla, normal, bak ben bug'a girdim. Bir şeyler oluyor. Bak kafamı çarpıyorum. Aha oha ne oluyor? Nereye gittin bak, yine mi gittin? Evet hadi bakalım başarabilecek miyiz, gel. Ada düz zıpla, tamam başka hiçbir şey yapma, gel. Aa gittim dur. Hayır arkadaşlar bakın gittim, gördünüz mü? Evet hadi bakalım bu sefer yapacağız inşallah. Hadi Ada. Bu sefer ben yukarıda olayım. Hadi göster gücünü Ada. Hadi zıpla. Bu sefer ben yukarıdayım, bakalım yapabilecek miyiz? Hadi. Hadi Ada çık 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 çabuk. Arkadaşlar gerçekten çok zor bu arada yapması. Ada çabuk. Güzel zıpla, güzel zıpla. Bak düzgün zıpla olduğun yerde. Bir yere gitmeden. Aa bak gittim. Dur. Hayır ya. Ya ağzına. Evet hadi bakalım. Yapacağız bu sefer. Artık kaçıncı denememiz bilmiyoruz. Başaracağız arkadaşlar hadi. Ada zıpla. İnşallah ben giderim, sen gitmezsin. Hadi. Hadi. Adaya bakalım. Ada var uzaydan çıkacak şimdi. Aha işte bu be, başardık sonunda. Sonunda ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı formayla çıkmaya başardık. Buradan da bir sevinç emoji atayım. Vallahi çok denedik. Bir 4, 5. 6. deneyişimiz falan. Belki daha fazla, tam saymadım. Ama şimdi arkadaşlar adı orada kaldı. Ben buradan çıktığım anda bu arada bu kostüm silinecek. Onu da söyleyeyim. O yüzden kesinlikle bu bug yaparsanız oraya gitmeyin ha. Bak şu kapıdan geçerseniz orada bir düzenek gibi bir şey var gizli. Oraya gittiğiniz zaman şey siliyorlar arkadaşlar kostümü. Yapımcılar o şekilde yapmış. Ada şimdi gel bakalım. Ada da böyle gün yüzüyle beni görsün. Medelincim selamünaleyküm bak. Dur arkadaşlar şöyle yapayım bir. Şöyle yapayım aynen bak. Hop selam. Ada dur bozma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bak Medeline'e de formale çek verdim. Son çıkan güncellemeyle beraber her şeyi kaldırdılar. Sadece bu yaşıyor. Bak bu bug yaşıyor. Aa! Hayır. Skin değiştirme yerine girdiğim için silindi ya. Hayır ya. Neyse arkadaşlar o zaman ikinci bug'ımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi ikinci bug'ımızdayız arkadaşlar. Bu arada bunun farklı bir topluluk sayfası buldum. Oradan bakıyorum bu bug'ları. Kesinlikle bu arada bunları kaldıracaklar, fixlerler diye umuyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci bug'ımızı ben anlatayım sizlere. Şuradaki dönen tekerlekte var arkadaşlar. Onun basamaksız olan yerine tutunup dönebiliyormuşuz. Gerçekten çok ilginç bir şey, bakın şimdi göstereceğim bir saniye. Eğer tabi olursa ben de ilk defa deneyeceğim. Ve bir dakika şöyle arkadaşlar, bir dakika buraya değil bakın. Aa bak gördünüz mü? Aa bak yan tarafını tutunabiliyoruz. Bu normalde yoktu bakın. Görüyor musun? Şey kamera moduna <laughs> geçeyim. Bak düştük. Aa düşebiliyoruz. Ada bak sen de gel dene. Ada da var bu arada yanımda, bakın şimdi. Bunu yapmak basit ama mantıksız bir bak. Yani hata bakın. Gördünüz mü Ada bak beni izle.
Bak şimdi düşeceğim. Bak buradan tutunuyorum. Şimdi bak beni atacak buradan aşağı. Aa yok atmadı. Bak dönebiliyorum. Gördün mü beni? Bak arkadaşlar buraya tutunabiliyorum. Şu ortasına bak tekerleğin. Sen de yap bakayım. Adayı izleyelim. Bakalım ada yapabilecek mi? Orta boşta bak. O bak tahta masa baklava değil bak şöyle. Bir saniye arkadaşlar göstereyim. Bak aynen bakın bu şekilde böyle dönebilirsiniz arkadaşlar. Ve siz buradayken arkadaşlarınız size vuramaz. Aa lan oğlum kaplumbağa geldi oradan. Dur kaplumbağa. Patlattım, kafasını patlattım. Dene bakalım hadi. Tamam işte ortasına tutman lazım abi. Bu arada herkes yapabilir. O yüzden hiç sorun yok. Kendi başınıza da yapabilirsiniz bunu. Bir tane arkadaşınıza gerek yok. Bak gördünüz mü abi? Mesela ada bak. Ben buraya tutayım tamam mı? Sen bana bir vurmaya çalış bakalım düşecek miyim? Vurmaya çalış bana. Bir dakika. Dur dur bir dakika. Tutunamadım tam. Bir saniye. Bekle. Tutundum, gel şimdi vur bana. Vur bir. Ada bak bana vur bana. Bak <laughs> havada asılı dönüyorum. Bilin tekerlek gibi. Ada oraya değil bak benim gibi tutunman lazım. Görüyor musun? Vurmaya çalış bakayım bana bir. Vurabilecek misin? O bak böyle bu şekilde böyle dönüyoruz. Bunu bana vur bana. Adaya bir tane yumruk at sadece bak. Yumruk at. Bak evet arkadaşlar vurulmuyor değilmiş. Vurulabiliyormuş. O zaman 3. bakımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar şimdi Kaplumbağa köyündeyiz ve adaya bir bilmece yaptım. Şimdi ada karşıdan gel. Ayı köyüm pardon <laughs> özür dilerim. Şimdi ada dur gelme bir dakika gel kılıç uzaklaş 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 sakın gelme. Bak şimdi ada. Burada 4 tane sandık var tamam mı? Bunlardan 3 tanesi gerçek, bir tanesi sahte. Şimdi senden beni bulmamı istiyorum. Bir tane numara söyle bakalım, bulamazsan kaybedeceksin. Hazır mısın? Bir tane söyle bakalım arkadaşlar, bakalım bulabilecek mi? Bir dakika. Kaçıncıyım ben? Kaçıncıyım ben hadi söyle.
Abi ben anlamadım.
Üçüncü müyüm? Vur bakalım dene. Vurabilecek misin? <laughs> Aa buldu beni. Niye buldun beni ya? Arkadaşlar bu arada 2 tane yeni bug varmış. Tüm şeyi gezdim arkadaşlar. O dedim bug sitesini. 2-3 tane falan buldum. Onları da zaten gösteririm. Onun dışında arkadaşlar her şeyi fixlemişler. Yani böyle gram bir şey kalmamış. O yüzden siz de yeni bug'ları bulduysanız bu videonun yorumlarının altına yazabilirsiniz. Ama internet efsanesi olarak yazmayın bakın. İnternet efsane videosu değil bu. Sadece adayla beraber yeni bug'ları göstermek istedik. Hala var olan bug'ları. Bu sandık sende açılmış mı? Açılmamış olan varsa bunun arkasına gidip şeye gidebiliyormuşsun sanırım. Büyük heykeli çıkabiliyormuşsun. Ben şimdi yeni hesaba gidip bunu deneyeceğim. Evet arkadaşlar şimdi farklı bir şeye geldik. Bu tam bug mı bilmiyorum ama beyaz gözlerle eğer mor ayı skin'i takarsanız, mor ayı normalde bu şekilde ya. Beyaz gözler eğer takarsanız bildiğiniz Herobrine gibi bir şey oluyor. Yani kardeşiniz falan varsa veya da arkadaşınız varsa onu bu bug'la trolleyebilirsiniz. Aslında bu bug değil, bir kombin gibi bir şey çünkü bakın normal ayının beyazlığıyla normal gözün beyazlığı farklı, gördüğünüz gibi net bir şekilde belli oluyor ama bakın uzaktan belli olmuyor. O yüzden Herobrine gibi bir şey istiyorsanız, yapmak istiyorsanız bu arada yapabilirsiniz. Vallahi arkadaşlar bu videoluk bu kadar dediğim gibi. Bildiğiniz şeyler varsa yeni onları yorumlara yazmayı unutmayın. Adayı bu videoya konuk olduğu için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı, hype atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.